Muhakemat giriş 10. Evet, en büyük sebep ki bizi dünya rahatından ve ecnebileri ahiret saadetinden mahrum eden şems-i İslamiyet'i münkesif ettiren sui tefehhüm ile tevehhümü müsademet ve muhalefettir. Evet, en büyük sebep ki bizi dünya rahatından ve ecnebileri ahiret saadetinden mahrum eden şems-i İslamiyet'i münkesif ettiren sui tefehhüm ile tevehhümü müsademet ve muhalefettir. Feyalil acep köle efendisine, hizmetkar reisine, velet pederine nasıl düşman ve muarız olabilir? Halbuki İslamiyet fünununun seyyidi ve mürşidi ve ulumu hakikiyenin reis ve pederidir. Fakat va esefa bu suyi tefehhüm ve şu tevehhümü batıl şimdiye kadar hükmünü icra ederek vesvesesiyle yesi ilka edip babı medeniyet ve maarifi ekrat ve emsallerine kapattırdı. Zira bazı zevahiri diniyeyi fünunun bazı mesaline muarız ve muarız tahayyül ederek ürküttüler. Ez cümle küreviyeti arz ki fünunun en birinci derecesi olan coğrafyanın en birinci basamağıdır. İleride gelecek altı meseleye münafi zannettiklerinden bu bedihi meselede mükabere etmekten çekinmediler. Birincisi Allah'ın kelam sıfatını gösteren ve yansıtan ilahi kanunlardır. Başta Kur'an olmak üzere diğer semavi kitap ve suhuflarda bu sıfatın bir tecellisi ve tezahürüdür. İkinci şeriat ise kudret sıfatının kainata koymuş olduğu fıtri kanunların toplamıdır. Sıcağın yakma, soğuğun üşütme, suyun kaldırma, yerin çekme kanunları gibi tabiat kanunları, bunları da yaratan Cenab-ı Hak'tır. Hali hazırda iki şeriata tam manasıyla uyulmuyor. Her iki dünyada da mesut olmanın formülü her iki şeriata uymaktan geçiyor.